Her yol mübah mı? Olmaz mı? Olur, hem de icrası elzemli olur. Madem ki bu seçim hem ülke ve hem de millet için bir beka meselesini teşkil ediyor. Ki iç beka kadar dış bekayı da ilgilendiriyor. O zaman ya herro ya merro tavrını ortaya koymalı. Tabi bu duruş seçmen için ama sorgulayıcı bir nokta olmalı. Lakin partiler düzeyinde durum daha bir farklı. Seçim bila istisna tüm partiler için, liderleri ve kendileri için beka meselesine dönmesi ürkütücü. Herkes varlığını koruma modunda. İktidarda, muhalefette tüm cepheleriyle kendilerini koruma, kollama ve sürdürme gayreti ve politikasıyla her yol mübah diyerek aksiyonel yola girmiş durumda. Nitekim bu kulvarda bütün kozlarını kullanıp mahirliklerini sergileyebilmede özgürler desek de aman yıkım olmasın. Denir ya, iki taraf için de ateş serbest. İsteyen istediği sözün vaadini verebilir, isteyen ülke yönetiminde kısmi değişime ittifak getirebilir de. C H P'ye yeni dahil olanların söylem ve eylemlerine dair vaatler gibi. Tek bir nüans öne sürülüyor. O da kendi varlıklarına binaen beka niteliğindeki seçimde ittifak ve vaatlerde tarafların seçmen karşısında kendileriyle çelişkiye düşmemesi gerektiği gerçeği. Bir saniye bu nüans bu seçim için geçerli olamaz. Çünkü her yol mübah demedik mi? Artık kural ve ilkelerin önemi kalmadı siyasi partiler için ve liderleri dahil. Zaten liderlerin dışındaki diğer siyasi figürlerin ağızlarından dökülenler partiyi bağlamıyor artık. Ayıplayan da yok, yadırgayan da yok. Ama artısı varsa alkışlarını destekleyeni çok. Yeter ki ver coşkuyu. Siyasetin en popüler kültürü nabza göre şerbet oldu. Kim milli ruhu, Kuvayi Milliye'yi ya da Atatürk'ü veyahut Türkiye'nin küresel güç olması, on büyük ekonomiye sahipliği ya da çağın önemine özgü söz sahipliğini takıyor. Hiçbiri önemli değil, tek önem arz edici kendi bekalarının geleceğe taşıyabilmek. İşte seçmenin de bu noktada kendi bekasını koruması lazım. Çünkü mevzunun gidişatı misak-ı milli sınırlarına kadar dayanmaktadır. Yani zor bir süreç, zor bir sınav ve zor bir seçim olacak yeni yüzyılın bir asırlık devri senesi. Ha gayret diyelim de ülkenin bekasını kendi bekalarına kurban etmesinler yeter. Altılı Masa'dan müjde var. Neymiş o müjde? Altılı Masa onuncu buluşmasında ortak karar almış zatı liderler. Artık Cumhurbaşkanı adayı için istişare süreci başlatılacak. Açıklama aynen şöyle. Genel başkanlar arasında ortak Cumhurbaşkanı adayının tespitiyle ilgili istişarelerin başlatılmasına karar verdik. İyi de bugüne kadar icra ettiğiniz istişareler neyin nesiydi? Onlar toplantı, bu kez istişare olacak. Bir de şu okkalı altı çizili cümle deklare edilmiş. Cumhuriyetimizi gerçek ve kamil bir demokratik düzenle taçlandıracak bir dönemi başlatmaktır. Ne diyelim, haydi kolay gelsin. Bakalım reis adaylığı istişare süreci ne kadar zaman tüketimine gidecek? E zamandan bol ne var? İyi de seçime beş ay kaldı. Biraz geç olunmaz mı?
Bir müjde de oligarşiden. Aynı altılı masada varılan bir hükümet daha var. O da seçilen Cumhurbaşkanına altılı masada bulunan parti liderleri karar sürecinde imza yetkisine sahip olacak. Davutoğlu dün bunu açıkladı. Peki bu açıkça bir oligarşik yapı, anlayış ve yönetim biçimini oluşturmaz mı? Düşünün, millet Cumhurbaşkanını seçecek. O kişi de yüzde elli artı biri alacak. Ama yüzde bir dahi hükmü olmayan, seçilip meclise dahi gitmeyecek olan altılı masanın bir üyesi seçilen Cumhurbaşkanına hükmedecek, kararda imza yetkisine sahip olacak. O imza olmazsa alınan karar hükümsüzleşecek. Sivil iradeye bir darbe mi, anayasal bir ihlal durumu mu ne derseniz bilmem. Ama tek adamdan dem vuranların milletin seçtiğine tahakküm etmeye dair hüküm ferman vermeleri neyle izah edilebilir ki? Garip bir müjde, sekreter Cumhurbaşkanlığı dönemine yelken açılıyor gibi. Son söz reisin. E olması gereken de o. Yüzde elli artı biri olmasının gereği bu değil mi? Son sözün sahibi olmak. Neyse, buna birileri tek adam diye bir laf geliştiriyorsa da toplumda son dönemde memnuniyet içeriyor. Özellikle de kamuda çalışan sabit gelire sahip işçi ve memurlar için. Maaş zammı, sosyal haklar ölçeğinde bakanlıkların, sendikaların sözleşmeye dair istişarelerinde bir de reis ne der, ondan bir ikram var mı beklentisi oluştu. İşte son hamle, memur ve emekliye gelen yüzde beş artış. Yani ahalide memnuniyet oluşturmayan, sevince dönmeyen iş ve işlemler noktasında genel kanı ve beklenti reisin bir dokunuşu olabilir, gelebilir. Bu da siyasetin yeni bir ivme kazanmasıdır. Nitekim erken seçim tartışmalarına da reisten bir dokunuş geldi. Ne diyor? Mevsimi dikkate alarak seçim takviminde biraz değişiklik olabilir. Tabii bu değişiklik erken seçim ünvanı alır mı, almaz mı onu beyan edilecek zaman gösterecek. İmamoğlu'nun gayesi aslında nettir. Ekrem İmamoğlu'nun hali hazırda ortaya koyduğu siyasi tavır ve söylemlerindeki temel hedef. Kendisi tipik bir agresif söz dinlemez, asi futbolcu misali siyasi sahada herkesle itişip kalkmaktadır. Kavga etmediği, yumruklaşmadığı, küfürleşmediği, kumpas geliştirmediği, envai hal ve tavır sergilemediği kimse kalmadı. Siyasi sahada kırmızı kart görme, saha dışına atılma adına denir ya, sinir harbi yaratıyor. İktidar kanadıyla didişmesine, kavgasına bir anlam verilebilir. Ama ve lakin kendi parti liderine, başkan yardımcılarına, dahası örgütlü planlamada duayenliğiyle bilinen, kendisine seçim kazandıran Kaftancıoğlu'yla kavgası. Tabii Y S K'yı da bir kenarda tutarsak, yargı mensuplarına yönelik tehditleri. Özetle siyasetin tüm kulvarlarında kendisinin izole edilmesi yönünde her türlü agresifliği sergiliyor. Gidişat ahali yönünde destek zayıfladığı gibi her şeye müstahaksın deme noktasına doğru ilerliyor. Sizce? Günün sözü, sadece Allah'a inanın, gerisi inanılacak gibi değil. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. ömer büyüktemur et hotmail nokta com.